Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yirmi sayfa böyle bir derslerimin, yani nasıl desem, böyle ders çalıştığım şeylerin falan ne yapacağım, o gün ne yapacaklarımı yazdığım bir not defterim var.
Arkadaşlar benim kitap okuyacağız.
Bu şekilde mavi renkli. Buna ben ne yapacaklarımı yazıyorum ve ayın kaçından beri, yirmi beşinden beri, yani dört gün oldu daha. Aslında alalı beş gün oldu ama ben dört tane, dört tane gün yaptım. Bir tane günü eksik yaptım çünkü o gün benim doğum günümdü.
Şöyle göstermek gerekirse şöyle göstereyim, kendime ayırdım sayfa.
O gün göstereyim, yapamadığım bir hedef yok şu an burada. Ve bugün de arkadaşlar işlediğim konuyla alakalı test çözeceğim. Test çözecektim. E, matematikten de o da elli tane soru çözdüm. İşlediğimiz konuda elli tane soru varmış ve ben de elli tane çözdüm. Aslında elli değil kırk dokuz ama yuvarladım, elli yaptım. yirmi sayfa kitap oku.
Bundan yani.
Aslında bu fendi ama ben sonradan dedim acaba feni yapamam. Ya, yazmadan önce yapmıştım.
Aslında mı dedim.
Sonra yirmi sayfa kitap oku dedim. Bu hedefimi gerçekleştirmek için akşama bıraktım.
Ben arkadaşlar.
Şimdi e, kitap okuyacağım. Arkadaşlar benim bu videoda okuyacağım kitap da e, Hazine Peşinde adlı kitap. Bu kitabı al-, aldığımızdan beri okumak istiyordum fakat e, çok böyle kalın olduğu için okumak e, aslında bir yandan da istemiyordum. Bir yandan istiyordum. Ama bugüne nasipmiş. Yani bugün okuyacağım bu kitabı. Kalın bir kitap, yaklaşık bakalım hemen de dört yüz sayfaya yakın bir sayfa sayısı var. Bakayım. üç yüz otuz üç sayfa arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu kitaba başladım arkadaşlar. Şimdi hemen bu kitabı okumaya başlayalım.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ben şimdi Hazine Peşinde kitabımdan yirmi sayfa okudum ve kitap çok güzel gidiyor gerçekten. Ve çok akıcı da bir kitap. E, dört yıldır kayıp bir hazine büyük bir zenginlikten yola çıkarak e, zamana karşı yarışıyorlar ve gerçekten bu çok güzel bir kitap. Ve şu an arkadaşlar e, biri, yani şu an kişinin adını bilmiyorum ama bir kişinin e, bir kişini takip eden bir kişi var ve şu an onu bulmaya çalışıyorlar. Ve ayrıyetten de bir gemi kayıp ve o gemi, gemiyi de bulmaya çalışıyorlar. Ayrıyetten de gerçekten çok beğendim. Şimdi arkadaşlar bu defterde hemen şöyle yirmi sayfa okuduğumuzun bir belgesi olacak. Tik koyalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi de tikimizi de koyduk. Şimdi defterimizi kapatalım. Evet arkadaşlar, benim e, kitap okuma rutinim bu kadar. Eğer bu seri devam etsin istiyorsanız kanalıma abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.